Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars ile karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Bir aydır video gelmiyordu yani. Köydeydim falan. O yüzden video gelmiyor. Şimdi arkadaşlar oyuna da bayağıdır girmiyor. Kupon sizlere oynayacağım arkadaşlar. Bayağı bir şeyler yapacağım. Şimdi karakter bayağıdır çıkmıyor bana. Renk çıkmıştı en son. Onunla oynayacağım. Bir dakika, harita nasıl bir şey anlamadım. Aslında hızlı bir şey seçmemiz daha iyi. Leon seçeceğim. Leon değil de hatta. Yeni aksesuarını deneyeceğim. Yeni aldım arkadaşlar. Bir deneyelim. Haydi bismillah. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Artık hızlı hızlı gelmeye başlayabilir. Şimdi nasıl bir şey olduğunu pek bilmiyorum. Hiç oynamadım şu ana kadar. Yeni geldim çünkü köyden. O yüzden biraz çıkmaya başladım. Oo. Oo. Kötü, çok kötü. Bir dakika, bu geliyor. Ben ondan koruyabilir miyim? Bir deneyeceğim ya nasıl bir şey olduğunu. Abi vursanıza ya. Hiç de güzel değilmiş bence bu. Arkadaşlar en iyisi biz görev yapalım. Aslında bu da görev de yapmak birazcık zor. Aa, biz kazandık. Biz kazanmışız yani. Şimdi bir 9 tane daha kazanmamız lazım. O yüzden yok, ben istemiyorum 9 tane ya, kalsın. Asla diyeceğim. Çünkü gelip duracak. Şimdi ne yapalım? Böyle güzel bir kupa kasacak ne yapabiliriz? Şöyle, bayağı güzel görevler var gelme. Ben böyle yap. Bunu kullanmadım ya. Bir kullanacağım, bir de görevleri yapalım. Karakter çıkmam lazım artık ya. Öbür sezon Frank çıktı bak. Bu sezonda bir şey çıksa artık. Belle'nin olduğu da çıkmıştı. Bir deneyelim bakalım ya. Ne oluyor yani şimdi? Ne oldu? İkili mi attı? Aa yok, şey. Zaten öyle atıyor.
Biz bitiş. Şimdi şöyle gideceğiz bakalım. Ha, aksesuar dolduruyor galiba. Ne oluyor? Ben anlamadım ama neyse. Biz bittik. Bu sefer bittim. Aynen aksesuar. Uf, çok iyi. Hayır git, hayır git. Git git. Abi hayır. Ya abi kimse de ölmüyor ki ya. Arkadaşlar bu aralar Brawl Stars beni çok sıkmaya başladı. O yüzden hemen sinirlenmeden şu video bitsin hemen güzel bir dakika. Şöyle aynen şunu yapalım.
They say she's too wrapped up in herself.
Ve kupamızı düşürmeyelim.
Hashtag haters.
Aynen bakalım şu haritaya. Bir tane burada oynayacağız. Hadi gel oynayalım. Bu arada kanalımız artık 160. Hı, iyi. Şimdi buradan basacağız, bitirmeyeceğiz bunu.
Gotta get rid of that smell.
Evet güzel. Ben burada durdukça gelmezler ya. Aha sağdan geldi. Aa burayı bıraktınız. Burayı niye bırakıyor bizimkiler ya? Bir kişi gitse
Hashtag I'm so gonna win everything.
bizimkiler orayı bırakmaz. Aa duvarımız da kalmadı şimdi.
Try my new perfume. Hashtag no filter.
Çok güzel. Geldi. Şimdi çok güzel. Bittik. <laughs> Aa kaçamıyorum ben. Onu al ne olur al. Ha tamam. Geldik bittik.
Zombie. Find me.
Tamam çok güzel. Bu maç güzel. Çok güzel hatta. Oh hayır. Hayır be. Bizim adam da gitti. Ben doğmam lazım hemen.
I'm so overpowered. A book says, feeling so attacked right now.
Artık alır mısınız? Kaçın şundan. Hayır ya ama böyle de olmaz ki.
I'm so overpowered.
Bizim aptallığımız ya.
A book says,
Gerçekten. Ya bir git Byron, bir git ya. Allah'ını seversen.
Bu sefer yenildik. Ama var ya. Ah, olsun yine de. Çıkış. Bir de tek hesaplaşmada oynayalım.
Say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Son bir maç daha atacağım. Ve bitireceğim. Abi yapma.
They say she's too wrapped up in herself.
Ya çok kötü ya.
Hashtag haters. Old and ugly again.
Ne? Çok kötü dedim ve kazandım. Bu arada Brawl Stars'ı unutmuşum ya. Vallahi. Bayağı oynadım. Çünkü Brawl Stars'ı ben bayağı oynuyorum yani.
I'm only here for the trophies.
Ben zaten 2 senedir oynuyorum neredeyse. Ama şu büyük kutuyu açıyoruz ve hiçbir şey. Yeah. Bize ne çıkar? Bize ne çıkar? Hiçbir şey. Bize hiçbir şey çıkmaz. Şimdi bir dakika, 15'te bir şey var mı? Yok. Şimdi 20'ye kadar bitireceğiz. Yani en iyisi ben onu öbür çektiğim videoda yaparız ancak arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.